Saniye, gazeteler gelmedi mi daha?
Saniye artık konakta çalışmıyor. Bir şey istiyorsan Fadik'le Gülten'e seslen.
Çalışmıyor mu?
Saniye kahya oldu. O yüzden konakta değil.
Ne? Kahya mı oldu? Anlamadım.
Kahya oldu. Bundan sonra çiftliğin düzeninden o sorumlu.
Kimin fikriydi bu? Sizin mi?
Niye sordun?
Demir böyle saçma bir karar vermez de o yüzden.
Sana göre kadınlar kahya olamaz mı?
Onu kastetmediğimi gayet iyi biliyorsun.
Neyi kastettin?
Buyurun gelin hanım gazeteniz.
Sağ olun, çıkabilirsiniz.
Yamanlara hiç yakışmadı. Demir ve Hünkar Yaman düzenledikleri toplu sünnet merasiminde büyük bir facianın eşiğinden dönüldü. Sünnette verilen yemekten zehirlenen 40 kişi hastaneye kaldırıldı. Yaman ailesinin yakın akrabası Şermin Arcan gazetemize verdiği mülakatta hicap duyuyorum. Rahmetli babam ve amcam sağ olsalardı böyle bir hadise vuku bulmazdı.
Amcaoğlum maalesef ailemizi temsil edebilecek kabiliyette ve kudrette değil.
Ailemiz adına utanç içindeyim. Bu hadise Yamanlara hiç yakışmadı dedi.
Asıl sen bizim ailemizden nasıl çıktın? Cibiliyetsiz.
Vicdansızlar, insafsızlar. Allah cezanızı versin. Boyunuz posunuz devrilsin inşallah, inşallah.
Anne kime kızıyorsun öyle?
Ah, bozuk tavuk vermişler herkese. Çoluk çocuk zehirlenmiş. Ayıp, ayıp.
Ay maşallah kayıt etmişsin hepsini anne.
Ay.
Hoş geldin oğlum. Okudun değil mi? Üzülme çocuğum. Bizi bilen biliyor.
Şu kağıt nerede anne?
Hangi kağıt?
Şermin'den aldığın itirafname.
Niye soruyorsun?
Ne demek niye soruyorsun anne?
Gitmiş gazeteye çarşaf çarşaf konuşmuş, görmüyor musun? Utanıyormuş bizden. Aileyi temsil edemiyormuşum filan. Okumadın mı?
Okudum, hepsini okudum.
E tamam, ver o zaman kağıdı hadi.
Ne yapacaksın?
Savcılığa vereceğim. Şikayet edeceğim onu. Yalancı şahitlikten, mahkemeye oyalamaktan. Mahkemelerde sürüm sürüm sürünsün.
Oğlum ona ne kadar ceza verecekler ki hapse bile girmez.
Azıcık bir ceza verecekler diye ne yapalım anne? Yanına kâr mı kalsın?
Kalmayacak, merak etme. Biraz sabırlı ol yalnızca. Bırak. Peşini bıraktığımızı düşünsün. Bir rahatlasın, bir salsın. Zamanı geldiğinde öyle bir tokat atacağım ki ona. Sürüklene sürüklene bu kapıya gelecek.
Ne var yine aklında?
Bir şey yok.
E ver o zaman kağıdı anne.
Oğlum, Şermin bu. Mutlaka bir hata yapacak, mutlaka tökezleyecek. O zaman onu çiğneyeceğim.
Bekle diyorsun öyle mi? Bekle.
Evet çocuğum, bekle diyorum. Bana güven. Zamanı geldiğinde bütün Çukurova teneke çalacak onun arkasından.
Demir,
Canım, yukarıda mı anne?
yukarıda yeni uyuttum. Gördün mü Şermin'in yaptıklarını?
Gördüm.
Hayret ediyorum gerçekten. O kadar iyiliğin dokundu. Karşılığına bak.
Yahu ciddiye almayın diyorum Şermin'i. Almayın ciddiye.
Gazeteye konuşmasaydı iyiydi aslında. Akraban olunca.
Tam her şeyi düzelttim diyorum. Bir şey daha çıkıyor Allah'ım.
Şimdi millet ağızdan ağza taşıyordur lafları.
Bize yakışmadı. İtibarımızı düzeltmek için bir şey yapmak lazım. Güzel, herkese faydası dokunacak bir şey.
Aslında benim aklımda bir şey var ama...